İlçemiz sorumluluk alanında ilçe merkezinden Akpınar Mahallesi'ne kadar olan bir deremiz mevcuttu. Herkesin, tüm hemşerilerimizin bildiği gibi Andiri Deresi diye geçiyor. Andiri Deresi'nde özellikle yaz aylarında, bahar aylarında sivrisineklerin, uçkunların lavra dönemindeki konuşlandığı ve yuvalandığı yerler. D S İ dokuzuncu Bölge Müdürümüz Mahmut Dündar Müdürümüze konuyu aksettirdik. Sağ olsun taşkın dere ıslahı ile ilgili bir çalışma yaptık. Öncelikle derenin ıslahını gerçekleştirdik. Akabinde iş yoğunluğuna göre tekrardan bu taşkın dere yatağını e, kayalarla besleyerekten bir hem temiz bir görüntü oluşacak hem de lavra döneminde ilaçlama konusunda araçlarımız girip buradan ilaçlamayı çok rahatlıkla yapacaklar. D S İ dokuzuncu Bölge Müdürü personellerimize hasreten teşekkür ediyoruz. Ayrıca ilçemizde yapılan çalışmalarda büyük bir sabırla D S İ ekiplerine yardımcı olan personellerimize ve ilçe halkına da şükranlarımı sunuyorum.